Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Saklambaç'la birlikteyiz. Yanımda Soul İngiltere ve Çağan var. Hoş geldiniz. Arkadaşlar Discord'da bir bozukluk oldu. O yüzden onların sesi gelmiyor. Neyse. Arkadaşlar saklambaçla birlikteyiz sizinle. Neyse. Abi herkes şahıslarını düzeltsin. Ben şimdi yere bak yere bakacağım. Evet. Şuradaki şu yazıyı okumayı unutmayın orada. Ben şimdi sayacağım. Siz de saklanmaya başlayın arkadaşlar. Böyle koşacakları koşacakları için şey olacak. Şimdi başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar onlar saklandıklarında dönüyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ana kasıyor, bayağı kasıyor. Evet, sizi aramaya başlıyorum. Hmm, acaba neredeler? Şuraya bak. Yok, buraya olmaz. Birinin yaprak ses yaprak kırdığını duydum. Girme.
Benim sesim kapalı.
Una, das, press. Hey! Arkadaşlar şarkı dinle. İç. Koku, kokunuzu alırım. Kokunuzu alacağım. Burada en iyi saklanabilecekleri yer şu an ağaçlar. Kokuları da geliyor.
Gidiyor.
Şimdi ben birinizi bulup ki. Aa.
Öldürmen gerekiyor.
Hayır hayır buldum.
Burada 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 burada.
Buldum seni. Öyle bir şey konuşmamıştık. Bir dakika lan. Senin sesin geldi. Sen bana vuramazsın ama. Ebe benim. Vuramazsın.
Pardon.
Ya. Ölmem mi gerekiyor illa senin?
Evet. Yoksa çok çabuk biter bu.
Gel buraya. Pusulayla vuracağım kafana. Gel lan.
Hop.
Çok kasıyor.
Gel. Let's out something.
Ya Çağan.
Beni buldu ama öldüremiyor şu anda.
Lan neredesin?
Çağan'ın nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Nerede?
Gel takip et beni.
Yok olmaz.
Olmaz mı?
A, bence bulduğumda direkt, ama bence bir kılıç verelim bana. Be, be özel.
Ha, tamam al o zaman. Ama elmas olmasın. Bari elmas, elmas iki vuruşta öldürüyor.
Abi hızlı öldüreyim.
O zaman şey al, demir al.
Tamam. Arkadaşlar hemen alıp. Şimdi yedim seni. Neredesin lan?
Ha, dur saklandım değil mi ben oraya?
Hadi be. Puh. Elimden kaçırdım. Neyse. Bak bulurum keserim seni. Bulacağım lan. Bu burada değil tabii. Bu buradan değil.
Toprak kolay olmaz T P'lensene şu an.
Hileci değilim ben sizin gibi. I am the one. Şurayı kıralım. <clears throat> Neredesin? Gençler. Aynı anda hepinizi kesebilirim biliyorsunuz değil mi?
Toprak. Yetkin olup olmadığını bir kez daha.
Yes. Aa. Aa. Yanında. Ha? Hadi bulacağım seni. <laughs> Ne olacağım? <laughs> Yalan mı atıyorsun? Yalan atıyorsan çabuk söyle yoksa videonun yalancısı olursun. Ha! Birinizden ses geldi. Toprak kırdın. Hmm. Bir dakika. <laughs> Aras bir şey mi oldu? He? Geliyorum ben sana da. Hadi dur, hadi hadi yetkini verdim hadi. Kırabilirsin. <laughs> Kalar da geliyorum. <laughs> Görüyor. Beni görüyor. Cicik. Neredesin lan sen? E yoksun.
Nerede lan bu? Yerimden çıkacağım ben. Bir çıkam. İsmin görünmüyor topu. O kadar mı uzaksın? Ağaç. Ağaç.
Ça. Bir yazı yaz bakalım.
Gördün mü beni?
Dibimde diyor.
Şu an dibimde değil.
Dibine gömeceğim seni. <laughs>
Toprak seni görebiliyorum.
Nerede bu ses? Nerede bu, görüyor musun?
Şu an nerede olduğunu biliyorum.
He ne? <laughs> Popom sana bakıyor. Lan sen dışarı mı çıktın? Yok. Dışarı mı çıktın?
Konuşma konuşma.
Ulan, tamam tamam, Discord düzelmiş. Neredesin?
Ben mi?
Aras yardım et Çağan'a bulahla.
Seni görebiliyorum.
Gel yardım et o zaman. Ben buraya gö vallahi kırar kırar kımar gömerim. Yeri.
Toprak beni buldu ya. Ben çok çok zor bir yerdeyim. Yani beni kırk lira alsam bulamaz.
E Çağan seni niye bulamadım ben hala?
Toprak hala ağaçta bekliyorsun çünkü.
Açtı mı la? Sen neredesin Çağan? Aras taş kırıyor. Taşlı bir yerde. Tamam, gömmeye geliyor.
Hayır. Hayır. Göremiyor. Oha toprağı görebiliyorum.
Yanından geçtim.
Gördün mü beni?
Lan ne yalan atıyorsunuz?
Aras senin yerini gördüm.
Gördün mü beni?
Aras senin yerini gördüm.
Çağan konum...
Aras ben de solundayım Aras.
Ya nerede bu ya? Hayda.
Aras dibinde. Topukla.
<laughs> Gel. O yer altından kaçıyor.
Ah! Lav. Tam üstünde.
Oha, onu bile mi buldun? Yer altından kaçma. Dur dur dur, şeyden kaçtın, sınırdan çıktın.
Topukla gel. Çıktı mı?
Evet, sınırdan çıktın. Yer altından sınırdan, yer altında çıktın.
Çıkmadı. Ben buradayım ben. Hayır sınırdan çıkmadım.
Geliyorum ben oraya. Oha ya. Ben şunu bir kırayım da geleyim. Hmm, ne?
Bak geliyor. Çıkmamışım demek ki. Senin sesini duyabiliyor musun?
Neredesin sen?
Toprak yanlış yere gitmiş.
Aras konuşmasın.
Çabuk çabuk çabuk. Tam bulmuşken kaçalım. Oha, başka yerden çıktı.
Aras.
Ben şu an maden nerede?
Solunda ben varım.
Ne?
Bak solunda ben varım.
Bekle bulayım seni.
Bir anlık shift'ten çıkacağım.
Ha gör, tamam bekle geliyorum.
Bak neredesin?
Toprak madende.
Eceli. Ecelinizin yerindeyim.
Şu an bir daha çıksana.
Buradayım Aras, buradayım, arkandayım.
Hadi çık bir. Ha. Dur gördüm.
<laughs> Geliyor. Gel lan. <laughs> Gelin.
Bulamaz.
Seni gibi. Neredesin? Burada mısın? Neredesin?
Bulamaz.
Nereye? <laughs> Salaklar ikisi de burada.
Hayır ya. Çağını da taşıtıyorsun ya.
<laughs> İlk arası öldürdüm. <laughs>
Ben de. Ben ağacın içindeyim.
Aa! Aa!
Ben ağacın içindeyim.
Sen or orada kalacaksın.
Lan ağacın içinde doğdum.
Lan neredesin Çan?
Lan biri bana T P'lenebilir mi?
Hayır.
Ağacın içindeyim.
Hayır hayır, senin bana vurman yasak Çan.
Aa!
Al. Aha. Evet arkadaşlar, ikisini de gömdüm.
Ben ağacın içindeyim.
<laughs> Aras gel. Aras bizim yere git.
Ben gidiyorum.
Orada sana kılıcı vereceğim. Sonra da saklandığımızda geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok fena şekilde devam ediyoruz. Efsane bir yerde saklanmış bulunmaktayım arkadaşlar. Beni bulması yüzde sıfır.
Yerin altına girmek var mıydı?
Vardı.
Toprak ama çok
İyi de biri buradan bir şey kazıyor. Toprak burada.
Toprak çok derin iniyor. Ama o zaman
Lan, ya, lan biz üstümüzü kapatmadık.
evet.
Çan kapıyormuştu, kapıyordu.
Hayır ben vallahi ben kapamamıştım.
Hayır, bir blokluk açık yer vardı orada. Açık yer vardı orada toprak.
Tamam tamam.
Sen beni bir yakalayınca ben öldüm diye kapattım.
Çünkü ay, can koşuyorum alttan toprak kız kalması geliyor. Çık şuradan. Oha. Fare deliğinden çıkıyor.
Ay gene
<laughs> Gelme.
Çık şuradan lan çık.
bunlar geliyor.
Gelme lan.
Tamam hadi sakla, saklanma şeyi veriyorum yirmi saniyene. Çabuk ol çık.
Tamam çıkıyorum.
Çabuk.
Adamsın.
Fare deliğinden çıktı ve kaçıyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Beni bulamazlar imkanı yok.
Hı?
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Hazır.
Ben görüyorum.
<laughs>
Evet, başladım. Evet. Um, gidelim gidelim. Selamun aleyküm. Kimseler var mıymış? Yok muymuş bakalım. Selamun aleyküm. Aa, şortlu bir arkadaş. Bu kim acaba? Canı buldum. Evet, topluyor.
Ben niye kimseyi göremiyorum?
Çağan seni görüyorsa senin de nerede olduğunu biliyor. Çağan vallahi. Yani.
Dur bir bakayım, ismi gözüküyor mu orada? Yok. Tamam. Ben göremiyorum şu duvar yüzünden. Duvar tam arkam tam arkamda sayılıyor. üç blok var aramızda ya.
Toprak, sende bir büyü vardı.
Hı? Gece görüşü ya.
Ha. Bir dakika, toprak burada olabilir. Aa, toprağı buldum. Çağan, Çağan şeyiyle toprağı buldum.
Hadi be. Neredesiniz lan?
Akıllılık budur işte.
Önce Çağan'a kız.
Akıllılık budur işte.
Puh sana Çağan.
Bir de böyle öyle bir şey yaptım. Tam seni bulsun diye.
Şimdi kim? Çağan, şimdi sen ebesin.
Sen beni ben.
Saklanalım, geliyoruz.
Aa öldür beni, öldür beni hadi.
Saklanalım, geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım. Şu an efsane bir yerden beni bulman imkansız. Sen ne yapıyorsun? Nerede? Arkadaşlar biz yüzde yüz bulamaz.
Toprak beni bir açsana.
Açtım.
Ha, o kadar değil, o kadar değil.
Aras. Aras.
Hı.
Yer altına girme yok değil mi?
Yer altında üstümü kapatmadım. Toprak üstümü aç. Ama tamamen değil.
E, kapatmayın tamamen ya.
Heh, bu iyi. Evet, şu an Aras'ı görüyorsunuz. Bakalım şu an. Ay! No! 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 No God please no! Arkadaş
What the fuck? What?
gençler, benim arkadaşlara olanları göstermeme izin var mı?
Nerede lan bu?
Game mode'da izin var mı?
Hayır hayır hayır.
Easy. Kim bu?
Şimdi ben eveyim.
Lan!
Arkadaşlar her, her şey hazırlasın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Toprağı da görebiliyorum her yere. Her yere bakabiliyorum buradan.
Ben de. Ben de orada aynısı.
Evet.
Domuzu sen zannettim.
Böyle benzettim ama.
Toprak geliyor.
Lan? Şşt, ne?
Bak eğilmek yok ama. Bizim görmemiz lazım.
Aynen toprak sen eğilemezsin. Lan işin yok bende.
Steve.
Yanında mı?
Yani biraz yakınım.
Ben ilk önce şu ağaçlık bölge yere bakacağım. Önce ağaçlara bakacağım, sonra da yer...
Allah. Bence ağaçlara bakmayın.
Bence bak ağaçlara.
Yine yapıyor Can.
<laughs> Ne ile? Orada olmadığım için.
Ben oradayım belki. Değilim ben orada ya.
Evet Aras yüzde yüz burada. Aras sen ruh musun?
Yok.
Sol... Evet ruhsun. Adım bile ruh.
Ee, buldu beni bu. Dur dur dur.
<laughs> Tıkladın mı lan?
Bak eğilmek yok.
Doğru mu?
Eğilmiyorum.
Toprak yanından geçtim. Görmedin mi gerçekten?
Nasıl lan?
İnek adama bir şey der misin toprak?
Lan eğilmiyorsun değil mi?
Eğilmiyorum.
Yoksa sana taklaya geleceğim.
Eğilmiyor.
Tamam. O da uzak, uzaksın benden, adın gözükmüyor.
Biz takla...
İnek! Git şuradan! Şuna bak. Git şuradan.
Saklanacağız. Sak...
Ya bu ne? Ot değilim ben, ot değilim. Gidin. Beni ısırmaya çalışıyor ya.
<laughs> O zaman dış kısımdasın.
Nasıl bir benzetmedir bu ya?
Toprak. Orada olmadığını anladım mı sonrası?
Toprağı görebiliyorum.
Nasıl?
Ben, ben göremiyorum seni, korkuyorum şu arkamdan çıkacak diye.
Wallhack.
Çünkü açık bir yerdeyim ben.
Can. Can sana çok vurdum.
Nerede oğlum?
Şu anda blok koydu yanında.
Burada bir inek var.
Acaba Çağan mı?
Ben adım gözükmüyor ki. Etrafıma full üç yüz altmış bakıyorum, gözükmüyor adın senin.
What?
Eğilmiyorsun değil mi?
Eğilmiyorum.
Tamam o zaman.
Ben görebiliyorum toprağı.
Ben o zaman rahatım, ben eğilmiyorum.
Neredesin sen?
Ben toprağı görüyorum. Bak tahmin edemeyeceğim bir yerde.
Tahmin edemeyeceğim. Ben bir birinizi vurayım, bir kılıçla bir döveyim. Bu taraflarda değiller, tamam.
Yeşil kafa. Yeşil kafalı birini vuracağım.
İnek ve domuz. Domuz yavrusu var yanımda.
T P domuz yavrusu yazsam sana.
İnek üstüme çıktı. Git şuradan.
Hayır.
Ya toprağa çekiyor bunlar.
Bir saniye.
Toprak orada değiliz artık.
Şurada bir düşünelim. Şurada bir düşünelim.
Toprak, toprak. Bir santim yanından geçtim. Bir blok yanımdan geçtin az önce. Bir blok.
Toprak yerinde zıplıyorum, görüyor musun?
Yo.
Zıplıyorum ben.
Ben de zıplıyorum.
Ama ben Çağan'ı gördüm.
Bu nasıl oluyor?
Çok ne kadar körsün ya.
Ya domuz yavrusu. Git şuradan.
Şu an ben size yakın mıyım?
Şu an dibimdesin sen benim.
Bana değil. Bana değil.
Ben adını değilse kendimde görüyorum.
Dibindeyim sen.
Toprak tam oldu, üzerinde olduğum bloğun üstündesin. Altını kaz yine gelecek.
Yalan söyle toprak, öyle bir şey yapar mı?
Alt, altını kazıp çukura düşme.
Nereye saklandınız lan?
Seni kuzenlikten reddediyorum.
Toprak az önce bir blok yanımdan geçti. Öyle bir dojladım ki seni az önce.
Neredesin lan?
Boş ver.
Toprak düşün. O zaman ağacın yanındadır. Ağaçlıkların orada değil ama. Çekli ağaçların orada.
Ben bir burayı gömeceğim.
Çağan toprak yanından geçsin. Toprak yanından geçsin. Geri gel.
Aa, neredeymiş acaba?
Ya ama bana ne? Bir şey diyeceğim. Spoiler verdim, umurumda değil.
Görmüyordum. Vallahi görmüyordum.
Ulan senin saklandığın tekrar.
Spoiler verdim. Ama bana ne söyleme, umurumda değil.
Herkes sussun bir. Herkes sussun bir.
Umurumda değil.
Yemin ederim görmedim seni.
Umurumda. Biliyorum görmediğini ama spoiler verdim, umurumda değil. Bana ne?
Nasıl alıyorum ama seni?
Toprak yine geç saklanacağım, bana ne? Toprak geçer misin yine?
Öldür onu toprak.
Hayır toprak.
Tamam hadi saklan.
Or orada zıplayacaksın.
yirmi saniye, yirmi saniye.
Ortada mı? Oraya değil, oraya değil ya. Yerine git.
yirmi saniyen var.
Yerine git dedim.
yirmi saniyen var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Seni görüyorum.
Şimdi seni dövme zamanı.
Toprak şu inekleri kovar mısın burada?
Anas o ineği ben de görüyorum orada.
Hayır o inek değil ya, yanımda sabahtan beridir. Şu domuz yavrusunu öldürdüm galiba.
Gençler şarjım sıfır. Gençler şarjım sıfır ve şarjda oynuyorum.
Videoyu kapat. Yoksa herkes çöp oldu. Videoyu kapatmaya tıkladığın anda tablet kapanacak.
Biz şimdi oylama yapacağız. Şarjım sıfır olduğu için emeklerimiz boşa, şarjım sıfır ve emeklerimizin boşa gitmemesi için yerinden çıkıp ebe yerine gidip videosu beraber sonlandırmak isteyenler, istemeyenler.
Hadi oy verin.
Çok bul bul bence toprak.
İsteyenler zip
Bul bul.
Tamam tamam yok yok gelin sonlandıralım videoyu. Hepinize ben.
Orası nerede? Çok merak ettim.
Gel bak canım. E, toprağın evi, evi olduğu yere gel.
Ha.
Geldin mi oraya?
Hı hı.
arası görüyorum.
Toprak görüyor. Şu anda ebe Max saklambaçta değil çünkü.
Biliyorum.
Şu an neredesin?
Geliyorum ben oraya, ben uzaktaydım. Sen nereye saklandın?
Gel. Bak gel. Zaten gel takip et beni.
Hı.
Hadi gelin. Ben şansımızı ayarlıyorum.
Domuz yavrusu nerede?
Gel göstereyim sana. Aa burada. Gel. Bak bu.
Hadi gelin.
Nerede oturuyor domuz
Hadi
Bak gel bak
yavrusu?
yanıma gelin ve baktığım yere bakın.
bak. Benim yerim mükemmeldi şu an. Buradan bak. Bak bak bak.
Gençler hadi gelin yanımda bakın. Hadi.
Ha,
Buradan eğilip de görebiliyorsun çünkü.
Dı, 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 dı.
Şu domuz yavrusu ve inekler beni salmadı ama. Lan şu inek geldi bir ara kafamı ısırmaya çalıştı. Ki değilim dostum o.
Tarafa gelebiliyordur değil mi?
Bakın.
Gelmedi.
Gelin yanıma. Baktığım yere bakın. Baktığım yere bakın.
Ha.
Ç Çan sen de gel.
Neresi toprak?
Oldu mu? Oldu mu toprak?
Tamam oldu. Evet, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.